Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ama ablamın yanında. Biraz harcadım paramı, affedersiniz. Arkadaşlar. Hadi. Lan bir şey diyeceğim. Niye hiç benim sıradan başlamıyorsun?
Ben gittim Steam'den ne çektim. Lan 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 lan. Spiderman
Spiderman, dermanman, Spiderman.
Kaç boy abiye bak. Oğlum daha yana geçiyorum. Sen de tamam.
İnşallah ben güzel almışımdır inşallah.
Bu ne?
<laughs> Oğlum burası çizim yeri değil miydi?
Evet, çizim yeri değil.
Niye?
Ağlama lan. Ee, ilk önce senden başlayalım. Lütfen bir tavşan çizin. Yok. Aldım. Dur bir saniye. Şu kayı da aldım. Aferin. Aldım. Oğlum çok az çalışkan var.
Kaç tane?
Bilmiyorum ki, sayamadım.
Bir tane. O da maymun. Yani sensin.
Evet.
Lan kardeşim benim sınıf.
Dur bir saniye. Heh. Aldım. Heh, tamam.
Hmm.
Ya dur bir saniye.
Hmm.
Şu izle ne? Çok güzel. Ben bundan almak istiyorum. Ya.
Gökten hadi.
Ne?
Ya benim hiç dolaşmıyorsun.
Of, tamam ne ağladın be? Kaç dondurma? F aldım. Kaç dondurma? F aldım. Bu ne oğlum? Lan bu ne?
Bu kim lan?
Sana ne? Aldım.
Yes! A aldım.
Çünkü yemek ağzındayken konuşma, gıcık oluyorum.
A aldım Göktaş.
Ya Tegin konuşma, gıcık oluyorum. Hii, öğrenci çarpılmış.
Hangi öğrenci?
Ya Tegin.
Pırış gibi pum pum. Pırış gibi pum pum. Aa! Aa!
Tegin yemek ağzındayken konuşma.
Hadi. Hadi.
Salak.
Lan benim okulu hiç bakmıyorsun.
Ne?
Disiplin yazacağım. Patronunu söyleyeceğim seni. Patronunu söyleyeceğim.
Ya ilk önce buradaki şeyleri yapacağım. Yapay ya.
İnşallah güzel almışımdır. Açınlar yok.
Bu ne?
Bu kim hocam?
Sana ne? Evet.
Sen aldın.
Ya hocam ama üç elma ama ya.
Kuru kilitler.
Benim sınıfa geçer misiniz ya?
Satalım ya. Ya bir dur. Allah Allah. Sabret.
Ya hani ilk önce az olanlardı?
İlk önce matematikten son başlarız. Sonra da sanat. Sonra da İngilizce. Senden başlayacağım yani.
Ben sanatta yokum ki. Ben başka bir yerde varım. Başka bir dersteyim. Hadi ya.
Lan.
İnşallah ben güzel almışımdır.
Bu ne?
Bu, bu kaç aldı lan?
Bak. Bu ne ya?
Ya kardeşim niye ben F alıyorum ya?
E çünkü soruları yanlış yapıyorsunuz. Oğlum çok yoruldum lan. Bilgisayarda sıcacık oldu. Pişti resmen.
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Bu partta bitmiş üzere, görüşürüz, bay bay.